Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum mini videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Bebe yünü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Evet, öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum ve ipimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimiz 2 ve 2'nin katlarından oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ona göre ilmek sayınızı belirlemeniz gerekecek. Evet, şöyle ilmeklerimizi çıkaralım. Sayacağım daha sonra. Şimdi bir sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Şöyle bir tane daha yapalım. Evet, 18 ilmekle anlatım yapacağım size. Başlamadan buraya bir tane düğüm atacağım. Şöyle fazlalık ipimi alayım. Devam ediyoruz. Şöyle ilk ilmeğim olduğu için ilk ilmeğimi de örüyorum. Düz olarak ördüm. İpi benden yana aldım. Bir tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir tane düz ördüm. Tekrar benden yana alıyorum ve bir ters, bir düz. Şimdi lastik başladım gördüğünüz gibi. Ben şöyle altına bir iki sıra lastik gideceğim. Daha sonra şöyle modelimizi başlayacağız. Evet. Devam ediyorum. Bir düz, bir ters örerek şöyle ilk sıramızı tamamlıyoruz.
Kenar ilmeğimi de son olarak ördüm. Ben şimdi bir iki sıra daha lastik örüp geliyorum. Evet, ben şöyle lastiğimi yaptım. Şimdi modelimizin kurulumuna geçebiliriz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi ipimi benden yana alıyorum. Burada modeli bir ters bir düz ilmeğe kuracağız. Şu iki ilmeğimi birlikte ters olarak örüyorum. Daha sonra burada bir tane arttırma yapıyorum. Tekrar bu iki ilmeğimi birlikte ters örüyorum. Arttırmamı yaptım. İki ilmeğimi birlikte ters ördüm. Arttırmamı yapıyorum. İki ilmeğimi birlikte ters ördüm. Arttırmamı yaptım ve iki ilmeğimi birlikte ters ördüm. Bu arada modelin ön yüzündeyim. O ön yüzünde yapıyoruz bu işlemi. Tekrar arttırmamı yapıyorum. İki ilmeğimi ters ördüm. Arttırmamı yaptım. İki ilmeğimi ters ördüm. Arttırmamı yaptım ve iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Şimdi 18 ilmekle başlamıştık. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16, 17. Yani bu da demek oluyor ki burada bir tane arttırma yapmamız gerekiyor. Kenar ilmeğimizi örmeden önce şöyle bir tane arttırmamı yaptım ve kenar ilmeğimi ördüm. Eğer bunu yapmazsanız modelinizde eksilme olabilir kenar kısımlarda. Bakın çünkü başlarken burada arttırma yapmadık. Onun için bitişte arttırmamızı yaptık ki sayımız yine eşitlensin. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi benden yana aldım. İpimiz arkada kalacaktı. Şimdi pardon, ipimi benden yana alıyorum. Bu arttırmış olduğum ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya alıyorum. Aradaki ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana aldım. Yine arttırmış olduğum ilmeği ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Düz ilmeğimi ördüm. Yine aynı işlem şu anda. Bir ters, bir düz olarak devam ediyoruz. Yani lastik gibi düşünün ama şu anda modeli kurduk. Bir ters, bir düz. Arka yüzde arttırmış olduğumuz ilmekleri ters örüyoruz. Yanındaki ilmeği düz örüyoruz. Bu şekilde modelimiz ortaya çıkacak bu arada.
İlmeğimi düz ördüm. Benden yana aldım. Ters ilmeğimi ördüm. İpimi arkaya aldım. İlmeğimi ters düz ördüm ve kenar ilmeğimi de ters olarak bitiriyorum. Şimdi bakın modelimizi kurduk. Tabii ki henüz anlaşılmıyor. İlerledikçe anlaşılacak. Yine kenar ilmeğimizi örmeden aldık. İpi benden yana aldım. Ters ilmeği ters, düz ilmeği düz örüyorum. Ters ilmeğimi ters, düz ilmeği düz. Yani model devamlı bir ters bir düzden oluşuyor ama çok şık bir model. İlerledikçe ortaya çıkacak modelimiz. Modeli kurduğumuz sırayla birlikte örmüş olduğumuz model için örmüş olduğumuz sıra sayısı 3 oldu böylelikle. Şimdi modelimin arka yüzündeyim ve 4. sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpi benden yana aldım. Bir tane ters ördüm. Düz ilmeği düz, ters ilmeklerimi ters örüyorum. Bu sırada birinci modelimizin son sırasını yapıyoruz. Ön yüze gelince ikinci modeli kuracağız. Böylelikle de modelimiz daha güzel anlaşılmaya başlanacak. Evet, şöyle kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi bakın şöyle göstereyim size. Şimdi yine kenar ilmeğimi aldım. İpi benden yana alıyorum. Modeli her zaman bir ters bir düz ilmeğe kuruyoruz dediğim gibi. Şimdi bu ikisini birlikte ters olarak örüyorum. İpimi doladım, yani bir tane arttırma yaptım. İki ilmeğimi tekrardan ters ördüm. Bir tane arttırma yaptım. İki ilmeğimi ters ördüm. Bir arttırmamı yaptım. İki ilmeğimi ters ördüm. Arttırmamı yaptım ve iki ilmeğimi ters olarak ördüm.
İlmeğimi arttırdım ve iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Şimdi burada yine sayacağım. Bakın 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Bitişte yine bir arttırma yaptıktan sonra kenar ilmeğimi örüyorum. Buna dikkat etmezseniz dediğim gibi modelinizde eksilme olacaktır. Tekrar ikinci modelimizi kurmuş olduk. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpi benden yana alıyorum. Arka yüzündeyim modelim. Arttırmış olduğum ilmeği ters, diğer ilmeği düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Arttırmış olduğum ilmeği ters, diğer ilmeği düz ördüm. Benden yana aldım. Arttırdığım ilmeği ters ve diğer ilmeği düz ördüm. İkinci modelin ikinci sırasındayım. Arttırmış olduğumu ters, yanındaki modeli düz ördüm. Son olarak kenar ilmeğimi örüyorum. Şimdi bakın burası modelimizin ön yüzü bu arada. Devam ediyoruz. İkinci modelin üçüncü sırasındayım. Tekrar burada ne görüyorsam onları öreceğim. İkinci sırada modeli aralara kaydırmış olduk bu arada. Şöyle yaparsam daha iyi anlayacaksınız. Evet, şöyle kenar ilmeğimizi ördük. Üçüncü sıramızı da böylelikle bitirmiş olduk. Bakın model ortaya çıkmaya başladı zaten. Şimdi kenar ilmeğimi alıyorum. İpi benden yana aldım ve ikinci modelimin son sırasındayım. Yine bir ters bir düz olarak devam ediyorum. Dediğim gibi ikinci modelimin son sırasındayım yine.
Bu sıramızdan sonra tekrar model kuracağız ön yüzden. Evet, ikinci modelimizi de bitirmiş olduk. Şimdi bakın şöyle göstereyim size, model daha net anlaşılmaya başlandı zaten. Şimdi üçüncü modeli nasıl kuracağımı da göstereyim size. Kenar ilmeğimi tekrar örmeden aldım ve ipi benden yana aldım. İki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bakın yine model aralara kaymış olacak böylelikle. Arttırmamı yaparak iki ilmeği ters örüyorum. Arttırmamı yapıyorum. 2 ilmeği ters örüyorum. Yani bir taraftan arttırmışken bir taraftan da eksiltiyoruz modeli. Modeli ben büyük bir parçada denedim. Şimdi bu sıramızı geçelim. Bir de ona bakalım. Evet, burada arttırmayı unutmuyoruz. Kenar ilmeğimizden önce bir tane arttırıyoruz ki modelimizde eksilme olmasın. Evet, model zaten artık ortaya çıktı. Daha fazla devam etmeme gerek yok. Ben size kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim. Evet, bu da modelimin daha büyük hali. Bakın modelimizin şöyle büyük hali bu şekilde. Bu da birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. Şöyle arka yüzünü de göstereyim size. Arka yüzden de gayet temiz bir görüntüsü var. Şimdi bu modelden ne yapabilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden etol şal yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi iki tarafı da gayet muntazam zaten modelin. Yine yelek yapımında kullanabilirsiniz. Gayet kullanışlı bir model. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.